Kılıçdaroğlu'na karşı yeni hareket. Kimmiş, neymiş, ne yapıyormuş soralım bakalım. C H P'de değişim tartışmaları sürerken eski C H P Parti Meclisi üyesi Örsan Öymen öncülüğünde yeni bir hareket kuruldu. Hareketin bildirisinde C H P'de devrim gerçekleşmeden Türkiye'de devrimin gerçekleşmesi olanaklı değildir denildi. Kim diyor? Örsan Öymen'in başında olduğu yeni bir hareket. Kime diyor? Kılıçdaroğlu'na diyor. Şimdi ben burada sorarım. Son masa kurulduğundan beri ilk masa altı artı bir artı bir dedik ilk kurulduğu gün. Bizi herkes çemkirdi. Son seçim sürecine girerken zaten partizanlık aldı başını gitti. Bir de hakaretlere, yani hakaret edemediler ama yani güçleri yetse edecek. Tabii ettim.